Ekonomi cephesinden bir haberle devam edelim. Merkez Bankası iki aydır üst üste faiz indirimine gitti ama beklentileri karşılamayan bir indirimdi. Şimdi gözler bankalarda. Peki bankalar verdikleri kredilerde, yani konut ve araç kredileri başta olmak üzere diğer kredilerde indirime gidecek mi? Şimdi vatandaşlar merakla bunu bekliyor ve bu indirimin gerçekleşmesini istiyor.
Faizler ne kadar düşerse ekonomi o kadar canlanır.
Döngü basit. Faizler düşecek, piyasa canlanacak, büyüme hız kazanacak. Hükümetin Merkez Bankası'na faizleri düşürmesi yönündeki ısrarı da bu nedenden. Merkez Bankası son kararı ile faizleri bir miktar daha düşürdü. Yeterli görülmedi ama vatandaşta ciddi bir beklenti oluşturdu. Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından şimdi gözler bankalarda. Çünkü vatandaş bankalarında faiz oranlarını indirmesini bekliyor. Faizler düşecek, tüketim artacak ve piyasa canlanacak. Merkez Bankası'nın faiz indirimi bankaların kredi faizlerini de doğrudan etkiliyor. Bankaların oranları düşürmesiyle vatandaş daha düşük maliyetle konut, taşıt ya da tüketici kredisi kullanabiliyor. Veriler faizlerin düşük olduğu dönemde vatandaşın kredi talebinde ciddi artış olduğunu gösteriyor. Vatandaşın paraya kolay erişimi esnafın da yüzünü güldürüyor.
Girişimcinin önündeki engellerin en büyüğü de biliyorsunuz faizdeki yükseklik. Yeni yatırım yapacakların düşük maliyette kredi almaları direkt vatandaşa yansıyacak. Hem piyasada canlanma olacak hem vatandaş rahat rahat kredilerini kullanacak.
Merkez Bankası'nın faiz oranını yüzde dört buçuk seviyelerine kadar indirdiği iki bin on üçte otomotiv sektörü yüzde on dokuz buçuk büyüdü. Faizlerin yüksek seyrettiği iki bin on dört yılında ise sektör yüzde on iki daraldı. Aynı şekilde Merkez Bankası'nın kararları konut satışlarını da doğrudan etkiliyor. iki bin on üçte konut satışları yüzde altmış beş artmışken iki bin on dörtte bu oran yüzde on dörde kadar geriledi. Faizler düşüş eğilimine girdi ancak konut sektöründe faizlerin daha da düşmesi yönünde bir beklenti var.
Kamuoyunda da böyle bir faiz oranlarındaki düşüşlerle ilgili ciddi bir beklenti var. Konut kredi faizlerinin düşmesiyle ilgili de bir beklenti var. E, halkımız yine bekleyecektir bir müddet daha. Ben Merkez Bankası'nın bu faiz indirimini olumlu olarak karşılıyorum ama e, yeterli olmadığını düşünüyorum. Konut sektöründeki faiz oranlarının da daha aşağıya düşmesi gerektiğini düşünüyorum.